Herkese iyi günler. Az önce e, komşuyu gördünüz. Koyunları otlatıyordu. Korona ile alakalı herkes bir şeyler söyledi. Çiftçilikte e, koronanın tabii ki zorlukları var. Bununla alakalı ben de takipçilerimi bilgilendirmek istedim. Bahar geldi. Tabii ki hastalık var ama her yer yeşerdi. Çiçekler, ağaçlar. Biz de bahar hazırlıklarına başladık. Tarlalarımızı hazırladık. Ekmek zorundayız. Her zaman zorlukları insanlar yaşıyor tabii ki ama bazı mesleklerin gerçekten zor tarafları var. Çiftçilik de aynı şekilde. Bu zor zamanlarda yine en zorluklar tarafını düşünürsek sağlıkçılar, işte sağlık çalışanlarının yanındaki hizmetliler, çiftçilerimiz. Ben çok büyük bir çiftçi değilim. Yani çok fazla açık arazi kullanmıyorum. Ama yine de ben de zorluklarını sizinle paylaşacağım. Biz doğal bir ortamdayız en azından. Hastalıklardan daha uzağız. Ben Antalya'nın e, Serik ilçesinde çiftçilik yapıyorum. E, yaylada değiliz şu an. Şu an ekinlerimiz başak çıkardı. Bir ay, bir buçuk ay içerisinde buğday hasadımız başlar. E, ayrıca bitmekte olan sebzelerimiz de var. Brokoli, kara lahana, beyaz lahana gibi. Brokolilerimizin son kesimlerine geldik artık. E, azaldılar. Yeni sezon için e, yayla tarafına doğru ekimlere gidilecek. Daha önceki videolarımda size karpuzla ilgili bilgilendirmiştim. Arılar çalışıyor. Karpuzlarımız tuttular. Ee, yaklaşık bir ay içerisinde de hasada gelecekler. Arı seslerini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Seramın içinde yeşilliklerim var. Şöyle maydanoz vesaire. Onlar da hasat edilmeye devam ediyor. Fasulyelerimiz de var. Fasulyelerimiz de aynı şekilde hasada yaklaştılar. Yani koronadan dolayı ülkemizde kıtlık olur vesaire gibi konuşmalar var. İşte çiftçilerimiz zorlanıyor. Evet, zorlanıyoruz. Çünkü kimse çalışmak istemiyor. Herkes evinde kalıyor. Benim iki evladım var eşimle birlikte. Eşim de işten çıkarıldı. O da bir yarı özel bir kuruluşta çalışıyordu. Zeytinyağı fabrikasında. Birlikte çalışıyoruz şimdi. Serada bana yardımcı oluyor.
İşçi bulmak sıkıntı. Ee, ürettiğimiz ürünü e, satacak tüccar bulmak sıkıntı. Çünkü tüccarlar da çalışacak eleman bulamıyorlar. Evde kaldığı için işçileri, onlar da çalışacak eleman bulamadıkları için sıkıntıdalar. Mesela size şöyle anlatayım. Ee, kabak diktiğinizi düşünün seranıza. Kabak her gün toplanıyor. Her gün işçilik lazım ve her gün işçi bulamıyorsun. O zaman ürün serada kalıyor. Hadi işçi buldun ya da kendin işçiliğini yaptın diyelim, toplayalım. Bu sefer de e, hale götürdüğün zaman halde tüccar bulamıyorsun. Çünkü tüccarlar yarı yarıya e, azaldılar. E, Antalya'dan sebzeyi alıp İstanbul ya da Bursa gibi büyük şehirlere götürecek, e, onu paketleyecek işçileri yok. Kavunlarımız da karpuzlar gibi yetişiyorlar. Karpuzlarla birer hemen hemen yetişir galiba. Yaklaşık bir buçuk ay içerisinde onlar da yeme durumuna gelir. Satacak tüccar bulabilirsek. Kavun gibi salatalık da e, gün gün aşırı toplanan bir ürün. Sürekli kontrol edilmesi lazım. İşte dolamasıydı, toplamasıydı, ilaçlaması vesaire gibi. İşte bu konuda işçi bulmak çok zor. Yani çiftçilerin en çok zorlandığı şu anda herkes evde kaldığı için çalışacak e, işçi bulması ve satacak tüccar bulması. Pazarcılarımız alamıyor. İşte çoğu zaten elli yaş üzeri pazarcılar, pazarlarda satış yaptırılmıyor. Sa- sağlığı açısından da zaten yapmaması doğru. Evde kalması doğru. Size şöyle anlatayım. Mesela şu an çilek Antalya'da iki buçuk üç lira. Ki iki buçuk üç liraya da razı satmak isteyenler. Ama alacak tüccar yok. Alan çok az kişi var. Çünkü şöyle söylüyorlar. Pazarlarda temel ihtiyaçlar dışında işte patates, soğan, domates, biber, yani yemeklik harici böyle canı istediği için ya da aşerdiği için çilek gibi ürünler alan insanlar neredeyse yok denecek kadar az. Çünkü herkes e, kemer sıkmak zorunda. Çoğu insan işten ayrıldı, ücretsizle çıkarıldı. E, ücretsiz olduğu için iki üç ay evde kalırsa elindeki parayla ancak karnını doyurabilir, ev kirasını ödeyebilir, elektriğin suyunu ödeyebilir. E, onlar da e, yani satılmıyor. Ürünlerimiz satılmıyor şu anda. Bahar bize yüzünü gösterdi. Ağaçlar yeşermeye başladı. Burada bir kırmızı dut var. Dutlar olmaya başladı. Bahar her şeye rağmen, Allah her şeye rağmen insanların rızkını vermeye devam ediyor. Çok şükür.
Ben sizlere şu anda gerek kendi seramda, gerek komşularımın serasında yetişen yeşillikler, işte patlıcan, biber, domates gibi seralara ulaşabildiğim kadar size göstermeye çalıştım yetişen ürünlerimizi. Bizim şu an çok bir sıkıntımız yok. Biz de zaten eldiven ve maske kullanarak dışarıya çıkıyoruz. Seralarımızda işlerimizi devam ettiriyoruz. İşte alanlar buradan oraya gidene kadar alıcı az olduğu için fiyatı yükseltiyor. Bunda bizim suçumuz yok. Biz çok ucuz satıyoruz. Fiyatları Antalya hal fiyat listesi diye girip internetten bakabilirsiniz gerçek fiyat listelerini. Domates şu anda elli kuruş, salatalık bir lira, kabak bir lira, e, hangi e, karp şey çilek iki buçuk üç lira, biber dört beş lira. E, biber de bu yıl şu yüzden yüksek. Biber hastalandı. Herkesin biberi bir, e, buradaki bir bakteriyel bir hastalıktan dolayı. E, sanırım o da bir virüs şekli. O, herkes onu sökmek zorunda kaldı. Biber yetiştirilişi az olduğu için fiyat yüksek. Ama diğer gerçekten fiyatlar çok ucuz. Size gelene kadar ne kadar oluyor bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız ben de sizi bilgilendiririm. Ee, ne kadar fiyatların olduğunu. Korona ile ilgili de bütün vatandaşlarımıza, bütün Müslüman alemine ve bütün dünyaya inşallah tez vakitte bu mikroptan kurtuluruz. Normal yaşantımıza döneriz. Allah hakkımızda yardımcı olsun inşallah hepimize. Antalya, Antalya'daki oranlar zaten açıklandı. Haberlerde duymuşsunuzdur. Benim olduğum köy ve çevrede e, kimse de yok. Sadece otelde çalışan e, dört tane yabancı uyruklu, e, yani Türk vatandaşı değil zaten. Onlar da çıktığı belirlendi. O da karantina altında zaten Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. E, şu an e, korona ile alakalı bir sıkıntımız yok. Sadece evde herkes kaldığı için çalışan işçi sıkıntımız var. Satış sıkıntımız var. Gübreler e, çok pahalı. E, yeterli gübre, ilaç alamıyoruz. E, mazot malum çiftçiye destek yok. Çiftçiye destek diyerek kooperatifteki borçları falan vesaire sileceklerini söylediler ama küçük çiftçi kooperatiften kredi kullanmaz, kooperatiften mazot almaz. Onu kullananlar büyük organik seracılar, büyük şirketler alıyor o kredileri. Bizler e, zaten tarlalarımızın değeri çok fazla yüksek olmadığı için çok fazla kredi kullanamıyoruz. Vermiyorlar zaten. O yüzden bize çok e, bir e, devletten destek görmedik şu ana kadar. Bizim tek sıkılacağımız dönem Antalya Serik'teki e, bu çiftçilik, yani yaz geldiği zaman bitecek. Bir ay sonra e, Elmalı'da oradaki yayla sebzeleri, yani yazın yiyeceğiniz domates ve biberleri yetiştireceğimiz yere gitmek zorundayız. Yolda giderken işte Acaba engellenir miyiz? İşte bizi göndermezler mi? Ya da e, giderken herhangi bir hastalığa maruz kalır mıyız diye sadece ondan çekiniyoruz. Korona ile alakalı yani e, söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteğinizi bekliyorum. Beğenin, paylaşın, arkadaşlarınıza da önerin. Sormak istediklerinizi sorun, sizleri bilgilendireyim. Teşekkürler, iyi günler.